İsmim Zekeriya Akduman, Adana Kozan arıcısıyım. KOZAN'da her sene bu ölümler olmaktadır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok acayip bir ölümler var. Bunların mısır ilaçtan öldüğünü biz arıcı olarak kesin ve net bir dille biliyoruz.
Bastırma, bastırma. Ot ilacı bastırma.
Türkiye'deki arılar çok aşırı şekilde zarar görüyor. Bu bir milli servettir. Bakın arkadaşlar, gerçekten benim yani vicdanım sızlıyor, ciğerim sızlıyor. Bunun yetkililerimizin bir an önce önüne geçmesi lazım. Yasaklı ve kısıtlı ilaçlardan dolayı ölüyor. Bakın orayı bir kez daha söylüyorum. Yasaklı ve kısıtlı ilaçlar piyasada el altından kaçak göçek şekilde satılıyor. O şekilde böyle milli servetimiz yok oluyor.
Nimet Çelik, 65 yaşındayım. Çocuklarımın her zaman için daima arıcıların arkasındayım. Allah rızası için Allah'ını seven buna bir çare bulsun. Rızkımız bu. Allah bunu verdi. Bir karıncayı bile incitmek günahtır ya. Yazık ya. Feryat ediyoruz Allah rızası için ya. Günlük ağlıyoruz ya.
Türkiye dendiği zaman arıcı olarak Kozan akla gelir. Türkiye'nin en yüklü miktarda arı sahibi olarak Kozan'ız.
Yazık, günah ya, günah ya.
Bırak her yerde en çok arıcı KOZAN'da. Ama neden en çok KOZAN'da zehir alıyor, Adana'da zehir alıyor? Ben bunu anlayamıyorum. Bütün yani Türkiye'nin balını, polenini, mumunu Kozanlılar, Adanalılar karşılıyor. Neden bize bunlar yapılıyor ya?
Gelsinler, incelesinler, tekrar incelesinler. Gereken neyse yapsınlar. Bizim alacak maddi durumumuz da kalmadı ya. Yazık, günah ya.
Biz bunu gönderiyoruz.
Günah, günah.
Hastalık çıkarıyorlar. Başka yerlere gönderdik, zehir çıkarttılar. İsmini de söylediler. Bizim Türkiye'mizde nedense bu hastalık çıkıyor.
Ne kadar?
Maddi zararımız abi 500 milyar arı ölümü. 500 kovandır abi. 500 milyar arı ölümü. Biz bu narencede bal alsaydık yani 800-900 milyar var.
Onu bırakıyorum. Onu bırakıyorum ben.
Sadece.
Şu can ölmesin. Can ölmesin, can, can. Bu bir can, can.
Ben nereden alacağım ya?
Allah'ın verdiği mucize bu.
Elimdeki arıyı kendi gözümün önünde öldürüp 1 milyara ben tanesini nereden alacağım, bu kadar kovan dolduracağım?
Nereden alayım ben?
Nasıl alacağım?
Gelsinler bir sorsunlar ya.
15 milyon desteklemeyle mi alacağım? Ben buraya arıyı getirdiğim günden beri benim arılarım habire zehir aldı, zehir aldı. Bu alınan zehirler de genelde boş tarlalara mısır ekilirken aldı. Mısırlar ekilmeye başladı, filiz verdiği halde devam etti zehir almaya. Bizim bu masraflarımız, bizim bu emeklerimizin nereden ve nasıl karşılanacağını biz bilmiyoruz. Çaresiz kaldık. Çaresiz kaldığımız için de bütün meslektaş arıcı arkadaşlarımdan tek tek damızlık deriz biz. Birer tane, ikişer tane arı toplayıp tekrardan ayakta durmaya çalışıyoruz.
Bizim ek bir gelirimiz yok. Ek bir iş yerimiz de yok. Sadece ekmeğimiz budur. Mısır ilacı aldı. Darlar ekilmeye başladı. Artı bir de bu topraktan mısırlar filizlemeye başlarken beraber daha da çok ölmeye başladı. 500 kovan arının içinden 2 tane kovanım kaldı. 498 tane arımı kapattım abi. Buyur, burada sarabiliriz. Bundan önce de Urfa'da 1000 tane arı kapattım. Arife günüydü. Ayın 18'iydi.
Yine zira ilaçtan mı oldu?
Evet.